Kızım, buradan özellikle ben sana sesleniyorum. Bak, uzun zamandır ben protestolar yapıyorum. Sen evine geri dönesin. Biliyorum, tahmin edebiliyorum. Benim için sana e, çok şeyler anlatıyorlardır, korkutuyorlardır. Korkacak bir şey yok. Seni seni sorgulamayacağım. Sana hiçbir şey de sormayacağım. Hiçbir şey olmamış gibi davranacağım. Yeter ki sen evine geri dön. Yeter ki sen sağ salim evine geri dön yavrum. Seni çok özlüyoruz. Seni çok merak ediyoruz. Senin hayatından endişe duyuyorum. Lütfen annem, lütfen sana yalvarıyorum. Yeter artık. Bir an önce evine geri dön. Sen önce beni ara, sonra senin eve nasıl geri döneceğini ben sana söylerim. Sana gerekirse özel izin çıkartırım. Yeter ki sen eve geri dönmeyi kabul et. Yeter ki sen onlara uyma. Yeter ki sen kimselere uyma. Yeter ki annem sen yüreğini dinle, kalbini dinle. Senin kalbin, senin mantığın ne diyor? Senin mantığın başkaları, başkalarının aklıyla, başkalarının mantığıyla hareket etmesin. Senin mantığın, senin annen, annene dinle lütfen. Anne, bir insanın annesi babası hiçbir zaman yanlış yol göstermez. Ve ben burada da P K K'ya da sesleniyorum. Siz benimle inatlaşarak neye varmaya çalışıyorsunuz ben anlamıyorum. İnatlaşarak, benimle inatlaşarak bir yere varacağınızı hiç sanmıyorum. Bu sadece sizin için avantaj değil, sizin için sadece dezavantaj olur. Kızım lütfen evine geri dön. Sen eve geri dönmeyene kadar kesinlikle ben bu mücadeleyi bırakmayacağım ve her gün geçtikçe büyüteceğim.